Peki hayallerin?
Mesela beni bir keresinde bir çocuk işte arkadaş gibi yaklaşıp beni bir yere götürdü ve orada bir anda üç dört kişi olup beni dövüp tecavüz ettiler. Yani hayvani duygulara sahip oldukları için.
Peki şikayet ettiğinde polisler neler yaptı?
Şu an böyle bir şey uzun yıllardır yaşamıyorum zaten. Bayağıdır uzun yıllardır modellik yapıyorum ve işte artık bir şeylerle ben darbe aldığın zaman bir daha darbeyi önlüyorsun, engelliyorsun. Eskiden tabii ki bununla çok ilgilenmiyorlardı. Seni karakoldan siktir git deyip de kovabiliyorlardı. Şimdi böyle bir şey yok. Şimdiki polisler de e, çok daha merhametli, daha ılıman, daha anlayışlılar. Ama eski polisler böyle değillerdi. Zaten başta onlar dövüyorlardı. Bir kere İstiklal Caddesi'nde yürüyordun aşağı doğru. İkinci yukarı geldiğinde alıp seni hiçbir şey yapmamışsın, sadece yolda yürüyorsun diye alıp seni nezarete atıyordu. İki gün tutuyordu. Bir keresinde hiç unutmam. Anneler gününde atmışlardı bize, üç arkadaş. Sadece İstiklal Caddesi'ne aşağı gittik ve yukarı geldik. Ve bizi anneler gününde şey, nezarete attılar. Çok ağlamıştık annemize hediye alıp eve gitmemiz lazım diye. Yani o kadar çok ağlamıştık ki nezarete ve bizi bırakmadılar. Ve tabii o arada seni karakola götürene kadar taciz ediyor, dövüyor, aşağılıyor, eziyor. Her şeyi yapıyor. Çünkü üniforması var. Çünkü insanlığından çıkıyor üniformayı giyince.
Sokağın kanalına, Wolkmen'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Wolkmen. Bugün bir hayat hikayesiyle sizlerleyim ama öncelikle size şunu değinmek isterim. Bir sonraki hayat hikayesini belirlemek için aşağıya bırakacağım Instagram linkinden bize katılarak bir sonraki hayat hikayesini belirleyebilirsiniz. Bu haftaki hayat hikayemizde muhteşem bir öncülüğün, muhteşem bir kişiliğin ve karakterin bir ismi bizlerle. Türkiye'deki ilk trans profosyonel manken bizlerle. Sude Su Demirel bizlerle. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Sude Su'yu Sude Su yapan nedir?
Ee, çocukluk hayalimdi benim manken olmak. Tabii o zaman trans değildim. İşte ruh, kadın, bir çocuksun. Böyle bakkala gider gelirken, işte bir yerde yürürken ya da müzik duyduğumda böyle hep catwalk yaparak yürürdüm. Çünkü çıkan, e, izlediğim defilelerdeki ayak hareketlerine falan dikkat ederdim. Nasıl yürüyorlar, kedi yürüyüşü nedir falan. Bu çocukluk hayalimdi. E, sonra mesleğim oldu. Benim için hep şeydi, e, bir yardım defilesinde yürüyeyim. İşte Sayın Yıldırım Mayruk, Yıldırım Hoca hep böyle yardım defileleri yapardı o zaman biz çocukken. Mesela o defilelerden birinde yürümek hayalimdi ama e, sonra işim oldu, mesleğim oldu ve model oldum. O hayalimi gerçekleştirdim. Yani şimdi e, uzun yıllardır modellik yapıyorum. Yani Demek ki çok istemişim ve olmuş, öyle diyelim.
Bu modelliğin arkasındaki hayat, sır ne? İşte asıl no- önemli nokta orası. Ne zorluklar yaşadın ki bu noktaya gelebildin?
Ee, ne zorluklar yaşadım. E, bu ülkenin şartlarında evet birçok zorluk yaşadım. İşte e, cinsiyetinden dolayı ayrımcılık, ötekileştirilmek, dayak yemek, tecavüze uğramak, sessiz kalmak ya da e, birini birine şikayet ettiğinde sonuç alamamak. Yani bunların hepsini yaşadım.
Biraz daha açar mısın?
Yani bunların hepsini her, bütün eşcinseller yaşıyor bu ülkede. Sadece eşcinseller değil, kadınlar bile yaşıyor ki. Hala da yaşıyorlar. İnşallah bir son bulur artık ve kimse yaşamaz. Yani e, açayım biraz daha. İşte sadece cinsiyetinden dolayı bir yerde yürürken fark edildiğinde bile dayak yiyebiliyorsun. İşte sana saldırıyor birkaç kişi. Seni sadece eşcinselsin diye dövüyor. Yani kim olduğunu bilmiyor. Ne kadar iyi birisin, ne kadar kötü birisin. Bununla ilgilenmiyor bile. Çünkü onun kafasında bir şey var ve gözündeki at gözlükleri yüzünden zaten göremiyor insani bir şekilde. Direkt sana saldırıyor. Yani bir e, karşısındaki bir insan yani sana zarar vermemiş, sana bir şey yapmamış, sana dokunmamış, senin ailenden birine bir laf etmemiş. Bunları hesaplamıyor. Sadece bakıyor ve e, karşıdan bir gay geliyor, hemen dövelim, hemen saldıralım. Yani böyle bir e, bütün toplum için demeyeyim ama böyle bir toplumda yaşayınca tabii ki bu dünyanın hemen hemen çoğu ülkesinde de oluyor. Sadece cehalet bizde yok, her yerde var. Amerika'da dahil buna. Yani o yüzden e, zorluklar bunlar. Ama bunlar da seni işte tecrübeli yapıyor, pişiriyor, hayata daha fazla hazırlıyor. Şimdi gönül isterdi ki hiç bunları yaşamamak, hiçbir şekilde bunları bilmemek ama bilince de işte aslında çok bilince de çok kötü. Şimdi mesela ufak çocuklar için hep endişe ederim, korkarım. Mesela e, şeye çok karşıyım. kırk yaşında bir adamın on sekiz yaşında bir çocukla çıkmasına çok inanılmaz karşıyım. Git yaşıtınla çık abi ya. Sapık mısın sen? Pedofili misin? Nesin? Ne işin var on sekiz yaşında çocuk sana ne anlatacak? Ne konuşacaksın onunla? Yani ben onları yaşadığım için şimdiki zamanda bunlara karşıyım. Yani keşke dayak olmasaydı, keşke şiddet olmasaydı, hiçbir şekilde tanışmasaydım. Yani bu, bu mesleğe geldiğimde ya da bu kariyere geldiğimde çirkinlikleri yaşamadan gelmiş olsaydım belki çok daha farklı şeyler olurdu. Ee, ama işte yaşıyorsun. Yani keşkeleriyle yaşatıyorlar sana.
Çocukluğumda kaçırıldım dedin. Bir insan neden seni veya seni demeyeyim, bir insan neden küçük bir çocuğu kaçırır? Bunların öyküsü nedir? Bunları bana biraz...
Öldürmek için kaçırır, tecavüz etmek için kaçırır. Hala şu an dünyada sekiz milyon çocuk kayıp. Yani e, Kendi cani düşünceleri için kaçırır. Mesela beni bir keresinde bir çocuk işte arkadaş gibi yaklaşıp beni bir yere götürdü ve orada bir anda üç dört kişi olduk, beni dövüp tecavüz ettiler. Yani hayvani duygulara sahip oldukları için.
Peki şikayet ettiğimde polisler neler yaptı?
Şu an böyle bir şey uzun yıllardır yaşamıyorum zaten. Bayağıdır uzun yıllardır modellik yapıyorum ve işte artık bir şeylerde ben darbe aldığın zaman bir daha darbeye önlüyorsun, engelliyorsun. Eskiden tabii ki bununla çok ilgilenmiyorlardı. Seni karakoldan siktir git deyip de kovabiliyorlardı. Şimdi böyle bir şey yok. Şimdiki polisler de e, çok daha merhametli, daha ılıman, daha anlayışlılar. Ama eski polisler böyle değillerdi. Zaten başta onlar dövüyorlardı. Bir kere İstiklal Caddesi'nde yürüyordun aşağı doğru. İkinci yukarı geldiğinde alıp seni hiçbir şey yapmamışsın, sadece yolda yürüyorsun diye alıp seni nezarete atıyordu. İki gün tutuyordu. Bir keresinde hiç unutmam. Anneler gününde atmışlardı bize, üç arkadaş. Sadece İstiklal Caddesi'ne aşağı gittik ve yukarı geldik. Ve bizi anneler gününde şey, nezarete attılar. Çok ağlamıştık annemize hediye alıp eve gitmemiz lazım diye. Yani o kadar çok ağlamıştık ki nezarete ve bizi bırakmadılar. E tabi o arada seni karakola götürene kadar taciz ediyor, dövüyor, aşağılıyor, eziyor. Her şeyi yapıyor. Çünkü üniforması var. Çünkü insanlığından çıkıyor üniformayı giyince. Ama aynı süreçte mesela çok iyi polisler de var. Üniforma onların insanlığını asla bozamıyordu. Onlar ha, o üniformayı da giyse insan olarak kalabiliyorlardı onun içinde. Yani e, dışarıdaki insanlar düşün. Polis yapıyordu bunu. Dışarıdaki insan neler yapmaz ki?
Zamanla artık değişime uğradın. Değişimdeki o duygusal baskı.
Değişime e, uğradığın zaman duygusal baskı en zor o zaten. O da yediğin dayaklar, mayaklar, tecavüzler, onların hepsini unutuyorsun o anda. Çünkü artık başka bir hayata geçiş. Geçiş süresi var, geçiş yapıyorsun. Hani nasıl şimdi uzaydan, uzay biliminden bahsederken solucan yolu var deyip de başka bir boyuta gidiyorsun. Öyle bir boyuta geçiyorsun aslında kafanda. İçinde fırtınalar kopuyor. Ee, bir çizgi çiziyorsun, o çizginin ortasına çıkıyorsun. Soluna bakıyorsun biriktirdiklerin, sağına bakıyorsun bilmediğin bir hayat. Bir, bir takıma vedalaşıyorsun ailenle ya da arkadaşlarınla. Sonra evin işte küçük bir odasına gidiyorsun, ağlayarak namazlar kılıyorsun. Ne olsun yani aslında olmasın da diyorsun. Çünkü toplumu biliyorsun, yanlış bir şey olduğunu düşünüyorsun. Hani bu beyinle o an olsa aileme söyleyerek olurum. Ama o an onu düşünemiyorsun. Ailenden tepki alacağını zannediyorsun. Ya da işte e, cahil bir aileye sahipsen öldürüleceğini düşünüyorsun ki bunları çok yaşadık bu ülkede. E, çizginin üstünde duruyorsun ama bu senin bayağı bir zamanın oluyor. İki yılını, üç yılını, dört yılını artık ne kadar da toplayabilirsen beynine. Mesela ne kadar akıllı bir insan da olsan orada duyguların, vicdanın, ruhun, kendin, kendinle hesaplaşıyorsun.
Yani o an en büyük düşmanın da kendin, en iyi düşmanın da, şey, en iyi dostun da kendin oluyor. O çizginin öbür tarafına geçmen gerekiyor. Ve o çizginin öbür tarafına geçtiğin an işte istediğin oluyor. O zaman Sude Su Demirel oluyorsun.
Bu çoğu podyumda bulundun. Podyumun ön kısmı ayrı, arka kısmı ayrı. Artık benim en çok merak ettiğim kısımsa her zaman arka kısımdır. Çünkü evet, mutfak diyorsun.
Mutfak. <laughs>
Bizde de kamera arkası. Her zaman zor olan kısım. Kamera arkasında asıl neler oluyor? Benim merak ettiğim yer orası.
Kulisler her zaman ee, eğlenceli geçiyor aslında. Eğer e, çalıştığın diğer mankenler de neşeli, e, pozitif insanlarsa, bir de modacı da öyleyse kulislerin arkası çok eğlenceli geçiyor. Sadece hazırlık süreci işte kuaför geliyor, saçın yapılıyor, makyöz geliyor, makyajın yapılıyor, giyiniyor, soyunuyor falan. Yani sunuma hazırlanma çabası var. Her sektörde var zaten. Her sektörün bir mutfağı var aslında. Masanın üstü değil sadece olay. Duruşun, yürüyüşün, yüz mimiklerin, her şeyin değişiyor. Orada işini yapıyorsun sadece. Çünkü orada seni izleyen bir sürü insan var ve onlara bir şey sunuyorsun, bir kıyafet. Orada aslında e, kendini de sunmuyorsun hiçbir zaman. Yani güzel görüneyim, güzel çıkayım, güzel güzellik yarışmasına katılmadığını biliyorsun sen çünkü modelsin. Sen orada işte modacının kıyafetini iyi taşıyayım, iyi sergileyim derdindesin. İnsanlar kıyafeti beğensinler derdindesin, beni değil. Çünkü kendini tanıtım defilesi değil, kendini tanıtmıyorsun. İşte bir modacının yaptığı tasarımları tanıtıyorsun. Ve orası zaten başka bir atmosfer bizler için, şey benim için.
Mankenler arasında şey, kıskançlık veya dedikodu oluyor mu?
Ben normalde dedikodu yapmam. Yakın çevrem çok iyi bilir bunu. Hani tabii ki abi arkadaşımın arkasından konuşurum, konuşurum, eleştiri yaparım ama bunu illaki yüzüne de söylerim arkandan bunu bunu dedim diye. Ee, tabii ki kızlar kızların arasında da hep bu var. Yani onların arasında da var. Mesela bazen bakıyorsun işte kuliste biri bir uçta oturuyor, biri bir uçta oturuyor, birbirlerine düşman gibi bakıyorlar falan. Tabii ki oluyor. Her, her sektörde var bu. Normal muhasebe ofisinde bile oluyor. Ya yeter ki on tane kız aynı yerde çalışsın. Kadının en büyük düşmanı kadın aslında.
Herkes podyumda bir düşme hikayesi vardır. Senin de bir düşme hikayen var mı?
Var. Hatta YouTube kanalında da yüklü. Düştüm.
Biraz bana bunu açarak bahseder misin?
O podyuma çıktığımda koreografını da ben yaptım. Ee, on yedi manken falandık herhalde. Hepsiyle prova yaparken tek tek orada yürüdüm ama podyumu basamalı, basamaklı yapmışlar ve ışık zaten tamam zemin. Şimdi on yedi kere yürüdüm. Kendi provamda on sekiz oldu ve arkaya geçtik. En son ben çıkayım dedim ki diğer kızları izleyeyim. Hani doğru mu yapacaklar koreografı. Baktım herkese ve herkese çıkarken tek tek basamağa dikkat et dedim. Basamağa dikkat et dedim. Bunu on yedi kişiye söyledim. on sekizinci ben çıktığımda basamakta düştüm.
Mankenlikte Türkiye'de çalıştın, yurt dışında çalıştın. Bu çok güzel bir şey. Türkiye'ye de hem yurt dışına taşımış oldun.
Evet, e, bir yabancı basını benden bahsederken makalemi okursanız siz de makale yapmış resmen adamlar. E, işte beni bu kadar anlattıysalar Türkiye'deki tekstili bu kadar övmüşler. Bu çok güzel bir şey. Neredeyse İtalya ile falan yarıştırmaya kalkmışlar. Yani tabii ki bunlar güzel şeyler. Umarım daha çok devamlar olur. Çok daha devam ederler. E, bizlere haber yapmaya ve bizler de iyi işler yapmaya.
Yani şimdi insanlar tabii şu an Türkiye'de bir gurur kaynağın var. Bana göre bir gurur kaynağısın. Neden dersen eğer, trans olmanı geçtim, bir kadınsın, bir hanımefendisin bana göre artık. Ve çoğu e, kadın seni yapamadığını, hani yaptığını yapamıyor, özür dilerim, yaptığını yapamıyor. Hala senin hakkında mesela yayınlandıktan sonra bile eleştiriler çok fazlasıyla gelecektir.
İlla ki gelecek çünkü e, orada kıskançlık duygusu e, ağır basacak. İşte kalbi kötü olanlar illaki kötü bir şeyler yazacaklar. İşte e, yapacaklar. Bunlar beni çok e, enteresan etmiyor. Yani ilgilenmiyorum bunlarla. Bunlar benim e, konum değiller. Çünkü ben birisinin başarısını sadece alkışlarım. Ben kişilik olarak buna sahip olduğum için orada yazılanlar, hatta şöyle söyleyeyim. E, bir defile görüntüsünün altına birisi şey yazmış. Bir erkek gelinlik giysin bu kadar yakışsın. Şimdi övdüm mü, sövdüm mü, hakaret mi ettim, güzel bir şey mi söyledim? Kendi bile bilmiyor.
Trajikomik.
Evet, hem beni kötülemeye çalışıyor, hem Allah doğruyu söyletiyor. Yakışmış evet gelinlik. Yani bir yerde de şaşırmış. Bir erkek gelinlik giysin bu kadar mı yakışsın? Yani beni hem erkek olarak görüyor çünkü babasına benziyorum herhalde. <laughs> Ya da abisine benziyorum, bilmiyorum. Onlar da işte göğüslü falan, yani böyle saçlı maçlıysa aileleri, hani onlar da erkek kavramı başka bir şey galiba. Hepimizin bir ismi var. İsimsiz kimse yok dünyada. Yani isimleriyle e, hitap edilsin, cinsiyetleriyle değil. E, en ince noktam çocuklara dokunulmasın. Çocuklara kimse dokunmasın. Hiçbir anlamda, hiçbir şeyle. Ne şiddet olarak, ne taciz, ne tecavüz. Hayvanlara öyle. Ayrıca onlar bizim canlarımız, onlar bize emanetler. Biz onlar için e, mücadele etmemiz gerekir. Çünkü e, şöyle düşün, Müslüman bir toplumdasın. Allah Allah diyorsun. Arkanı dönüp yayla, yalla yalla diyorsun. Olmuyor. Sen Allah diyebiliyorsan Allah yarattığına daha çok saygı duyman gerekiyor. E sevgi çok güzel bir şey. Bulaşıcı ol, olmalı. Sen sevdikçe seni seven de çok olur. Sen saygı duydukça sana saygı duyan da çok olur. Yani toplumsal olarak artık bir şeyleri aşalım. Yani bırakın benim işte çıkmış oraya konuşuyor, trans değildi işte. Sude Su Demirel gelmiş, konuk olmuş, konuşmuş. Burada bitmesi önemli olan. İşte dediğin gibi az önce yorum yazacaklar, kötü de yazacaklar. Ya bırakın bunları. Beğendiysen alkış yap, beğenmediysen umursama. Bu kadar basit aslında. Şimdi Topluma baktığımız zaman heteroseksüel insanlar ağırlıkta gibi duruyor. Ama yolda translara laf atan o kadar çok erkek var ki, abi sen heteroseksüel olsan transa laf atmazsın. Çünkü sen heteroseksüelsin. Onu oradan görmezsin. Zaten beynin heteroseksüel olduğu için onu orada olduğunu bile algılamaz. Transit geçersin. Sen orada laf atıyorsan sen heteroseksüel değilsin. Senin de bir seksüel bozukluğu var. Sen bunun farkında değilsin. O yüzden e, boş işlerle uğraşmayalım. Güzel şeyler yapalım. Güzel şeylere imza atalım. Hani çocukların geleceğini biz güzel bırakalım ki onlar da başarılı olsunlar. Neden Türkiye iyi ülkeler listesinde olmasın? Burası bizim ülkemiz. Ve düşündüğünüz zaman bakın Covid'de bile Türkiye daha az hasarlı atlatıyor. Niye? Çünkü bizim temelimizde zaten temizlik diğer ülkelere göre çok fazla var. Biz sofraya otururken annemiz bağırır, elini yıka, kalkarsın, elini gene yıka. Bak otururken yıkıyorsun, kalkınca yıkıyorsun. E, lavaboya girip çıkıyorsun, elini yıkıyorsun. E, sokaktan geliyorsun, elini yıkıyorsun. Bizim zaten kültürümüzde güzel şeyler var. O güzel şeylerle devam edelim. Çirkinliklerle değil. İşte el alem ne der, el alem ne derse desin.
Peki, çok teşekkür ederim. Bana göre bir övünç, yani benim her zaman öveceğim bir hayat hikayesi oldu. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.